Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Minecraft'ta Texture Pack nasıl indirilir ve kurulur bunu detaylı bir şekilde kısaca göstereceğiz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu bizim keşfete çıkmamızda önemli rol oynuyor. Şimdi videoyu beğenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk yapmamız gereken şey bir texture pack'e sahip olmamız. Google'a Minecraft Texture Pack yazdığımızda herhangi bir siteden bir texture pack indirelim. Herhangi bir siteye tıklayabilirsiniz. Aşağı geldim, rastgele bir denemelik göstermelik bir texture pack'e tıkladığımda download link how to install diyor. Install yapıyoruz arkadaşlar. Sürümünüze uygun seçebilirsiniz. Ben göstermelik bir nokta yirmi bir nokta birde göstermek istiyorum. Bu iniyor. İndikten sonra arkadaşlar bu rar olarak indirilenler kısmında duruyor. Sıradaki yapmamız gereken şey Minecraft'ımıza giriş yapıyoruz. Evet, oyunumuza girmeden önce bir sürüm seçiyoruz. Sürümümüz Optifine ile ilgili olması gerekiyor ki Optifine yazması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde Optifine'iniz yoksa texture pack'iniz hatalı çıkabilir. Hemen sağ yukarıdaki karttan e, o videomuzu indirerek e, Optifine'ını kurabilirsiniz. Optifine bir nokta yirmi nokta dört kuruyorum. Evet, oyunumuza giriş yaptık. Şimdi yapmamız gereken şey ayarlar kısmına tıkladığımızda kaynak paketleri kısmına tıklıyoruz. Ardından paket klasörünü aç diyoruz. Evet, dosyamız açıldı. Şimdi indirdiğimiz texture pack'i buraya atacağız. Kendisi burada. Bunu böyle sürükleyerek bu dosyanın içerisine atıyoruz ki geldi gördüğünüz üzere. Ben bunu şöyle tıklıyorum. Karşı tarafa seçili kısma atıyorum. Ardından bitti. Şimdi bunu bir deneyelim. Gelin görelim. Bir tek oyunculuğa tıklayalım. Yeni dünya oluştur olsun. Giriş yapılıyor. Arkadaşlar şu anda videoyu beğenebilirsiniz. Beğenmeyenler için <laughs> diyorum. Abone de olabilirsiniz. Yorum da yapabilirsiniz. Aklınıza kalan şeyleri de sorabilirsiniz. Her zaman yardımcı olacağım. Yürüyüş şeması değişiyor. Göz bebeklerini gördüğünüz üzere sağa sola döndürüyor. Hemen bir başka canlıya bakalım. Zombiye bakıyoruz arkadaşlar. Ee, gördüğünüz üzere yürüyüş tarzları, duruşları değişmiş. Texture pack'imiz çalışıyor. Bu durumda hemen bir köylümüze bakalım gelin. Sağa sola, kaş göz hareketleri vesaire texture pack'imizin çalıştığını gösteriyor arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.